Anadolu'da hangi kokular hakimdir?
Anadolu muhteşem bir koku uygarlığı. Mezopotamya, Hitit, Selçuklu, en basitinden Babil'in bahçeleri var bu topraklarda. Gülün her türü var, kekiğin her türü var, ölmez otunun her türü var. Bu kadar zenginken tabii ki bu koku ticaretinde de çok etkilemiş. Mesela Mezopotamyalılarla Mısırlar arasında çok büyük koku ticareti var. Sümerlilerden. Şimdi Mısır kokunun doğuşu olarak görülüyor ama dikkat ederseniz çöl. Bu kadar şey yok. Ticaret liman gemilerinden dolayı komşu olduğu ülkelerden çok fazla kokulu bitkiler gittiği için zaten kadim uygarlıklardan da çok büyük bilgileri var, kokularla birleştiriyorlar. Ama hep ham madde Mezopotamya topraklarından, işte kadim topraklardan, Urartulardan, Asurlardan gittiğini görüyoruz oraya. En basitinden Tutankamon'un mezarı açıldığında ak günlükler vardı, ardıçlar vardı. Bunlar oraya ait değil. Nereden geliyordu? Şu anda bulunan Bosna Hersek tarafından. O zaman neydi? Roma. Roma ile Mısır zaten bir ticaret içerisindeydi.
Kokular tarih boyunca bize eşlik etmiş. Biz de İstanbul'da Kadim Kokular sergisini gezdik. Sergide Anadolu başta olmak üzere Mısır, Mezopotamya ve Rodos kökenli koku ve tütsülerin özel formülleri hakkında bilgi edinmekle kalmadık. Dünyanın ilk koku formülünü görmek, insanın kokuya olan düşkünlüğünü gözlerimizin önüne serdi. Parfüm, esans, kolonya gibi kullandığımız kokuların tarihi o zaman bayağı eskiye dayanıyor, yazı yazmadan önce.
Tabii insanlık tarihi kadar eski. Aslında kozmetiğin ilk çıkış noktası da tütsüdür. Tabii tütsüden sonra hemen çiçek suları, gül suyu, mayi gül, mayi karanfil suları geliyor. Ondan sonra damıtma yönteminin bulunmasıyla beraber çiçekler, baharatlar damıtılıyor. Daha sonra Avrupa'da karanlık çağda ilaç olarak kullanılan kolonya bir kozmetik sektörüne giden bir yolculuk oluyor. Şöyle kullanılıyor tentür amaçlı, baş ağrılarında tedavi edici amaçla alkolün içerisinde tıbbi bitkilerin konulması sonucunda içiyorlar, bakıyorlar ağzının etrafında elinde güzel kokular kalıyor. Onun üstüne kozmetikteki yeri açılıyor ve Farina dünyaya yayıyor aslında bunu. Napolyon'la yolları birleşince biz de geri kalmıyoruz. 2. Abdülhamit Han döneminde ilk kolonya fabrikasını kuruyoruz. Bizde kolay kabul ediliyor çünkü bizde gül suyu dökme usulüydü. Parfümü bu kadar kolay kabul edemedik bu topraklarda.
İnsanların kokuları bedenlerinde tutma çabası devam ediyordu. Avrupa'da ise 1789 yılındaki Fransız İhtilali, parfüm ve kolonya gibi kokuların yasaklanması ile halkı yeni arayışlara itiyordu. Özellikle Fransa, kötü kokularla baş edebilmek için güzel kokulu maddeler icat etmeye devam etti. Birinci Dünya Savaşı ile birlikte koku kültürü yaygınlığını arttırdı. Sanayi devrimiyle birlikte de çarpıcı bir boyuta taşındı. Kokular artık şişelerin içinde ve insanın en önemli ihtiyaçları arasında yerini almıştı.